Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Test Drive Unlimited ikinin üçüncü bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Şimdi en son dört tane yarış yaptık. Cebimizde var kırk puan. iki bin iki bin para topluyorduk. Hadi şu yarışa girelim. Para kazanalım. Ve şu son turnuvayı bitirelim artık, değil mi? Gel babam gel. Altımızda Lancia Delta var. Delta var. <laughs> Bu oyunu çok seviyorum ya.
And we're off for a new competition of Solar Crown.
Cidden insanı sarıyor. Öteki video, önceki video ikinci bölümüm yirmi yedi dakika olmuş lan.
Good luck to all of you, and I'll see you at the finish line.
yirmi dakikalık videolar çekiyorum ikide iki, ikide bir. Keçi sesini çok sevmiyorum ya. Evet, normal standart klasik yarış. Bizim bildiğimiz e, yalnız circuit değil bu. Secret yani e, bir yerden bir noktaya. Tek tur. Tur değil aslında. Tur mu lan? Yok, tur değil. dokuz checkpoint'li bir yarışmış. İyi gidiyor ha bizim Lancia'da, bak bak. Öteki arabalar iki yüzü görmüyor bile. <laughs> Görüyor mu bilmiyorum. Bu araç iki yüzü görüyor. Allah. Aman aman. Viraj var, viraj var. Hop, mükemmel bir dönüş. otuz sekizde otuz sekiz saniyede ilk checkpoint'i bitirmişiz. Ve arkamdaki adamla da iki saniye varmış aramızda. Ben otuz sekiz saniye yaptıysam o kırk saniye yapmış. Oyun çok iyi değil mi ya? Sesler olsun, bilmem neler olsun. Viraj var. Çok da yavaşlamaya gerek yokmuş ama olsun. Şimdi sağ... Oh! Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne çarptım lan ben orada? Şşt. Bak o gelme lan. Oğlum bu arabasını falan e, bir güçlendirme yapmıştır. Yani modifiyeli bir arabası var. Dış görünüş olarak zaten modifiyeli. <clears throat> Biz de arabamızı ikinci elde mi ne almışız? Şuradan şöyle kaydırarak dönelim. <clears throat> İyi gidiyoruz ya. Aa, bitiyor lan. Bir dakika kırk beş saniye süren bir yarış. Adamlar bayağı arkamda ya. Çift el freni. Woho. Oradan devam et. Lan salak. Gitti direğe çarptı. iki bin dolarımızı aldık ve iki dakika sürmüş yarışımız. O iki saniyeyi zaten o saçma sapan bir yere çarptım ya. Nasıl oldu lan o olay? elli puanımız oldu toplamda. Turnuvanın son yarışı. Evet. <clears throat> altı tane yarış varmış. Evet, son yarış. Süre zamana karşı. Evet. Devam.
Aynen aynen zamana karşı.
Tick tock, tick tock, tick tock.
Bir dakika veriyorlar. Bir dakikada şuraya var diyorlar.
Time is passing by and we need to hurry up.
Bir dakikayı geçerse
Let's meet the candidates for this timed challenge.
birinci olamıyoruz. Evet. Lan bassana gaza. Penaltılı. Bir dakika kırk iki saniye. kırk iki saniye. <clears throat> Bir de on dokuz milisaniye var. Adamlar sanırım rastgele basmışlar tuşlara ya. Arabanın dönüşleri biraz zor ya. Zor dönüyor biraz. Gerçi yani o üç arabadan en iyisi buydu. Fiyatına bakmadım ya. Kaç liraydı lan bu araç? Fiyatları çok bakmadım. Bu arada üç yüz kırk bir kilometre gitmişiz. Evet, beş saniye fark atıyoruz. bir kilometre kalmış. Uçuyoruz. Değişik bir uçuş. Nasıl uçtuk lan öyle? <clears throat> Arabanın önce altı değdi. Ve finish. Finish. Ağaca girme tamam. <clears throat> Lan niye çarptım lan ben orada? Oo, elli iki bin dolar kazandık lan. He, turnuvayı bitirdik çünkü. on puan buradan, toplamda altmış puan. Güzelce ne? Next diyoruz. Turnuva bitti. yetmiş yedi saniye penaltımız varmış.
Leave me alone, you vultures! Don't you creeps have any dignity?
Beni biraz yalnız bırakın. Başka işiniz yok mu sizin?
It looks like Miami has found someone to give her a real challenge, and she's none too happy about it.
Başka işiniz yok mu diyor. Morali bozuldu. Vay be, kupa kazandık lan. İlk kupamız.
What an incredible victory!
Kupayı öpüyor. Kupa aldık lan. <laughs> İkinci level olduk. Güzel güzel. Ee, şimdi nereye gidiyoruz? Map'i açalım. Ha, ikinci, bir tane daha yarış varmış lan şurada. Hadi gel gidelim. Gidelim gidelim gel gidelim. Ha, bu yok lan, biz bunu bitirdik. Ee, hocam. Hocam. Nereye gideceğiz lan şimdi? Ne yapacağız şimdi? Oyun bitmedi yani sonuçta.
Ne yapacağız oğlum şimdi? Ya, araba sesine baksanıza. Eee. Eee. Ulan map'te böyle yer falan da yok ki. Ha varmış lan, tamam ben görmedim. Pardon. Start diyemiyoruz. G P S diyebiliyormuşuz. Bir dakika lan. Şimdi şöyle bir özellik var arkadaşlar. Şimdi şöyle biraz büyüteyim. Şimdi bakın gençler, bu mavi yerlerde, mavi yerler bizim daha önceden gitmiş olduğumuz yerler. Gri yerlerden daha önce gitmemişiz. Mavi olan yerlerde hemen tekrar buraya ışınlanabiliyoruz. Böyle bir avantajı var. Buralara gidemiyoruz. Buralara gidebiliyoruz. Hocam sen bizi şöyle bir koy. Hemen direkt o noktaya gidiyoruz. Daha önce gittiğimiz için. Hadi gidelim. on yedi kilometre. Bayağı varmış. Zaten siz burayı görmeyeceksiniz. Bundan sonra kes. Çık. Lan yavaş.
Here you can test drive and purchase automobiles.
Aa, Amerikan Car, Amerikan arabaları mağazası açılmış. Güzel. Daha yedi kilometre var ya.
Turn right.
Here you can test drive and purchase motorbikes.
Ana. Şey bulduk lan. Motosiklet, motosikletçi yerini bulduk. Geriye gel. Gel bir geriye. Bak bak. Lan oğlum bir dur lan. Görmedim sen, kusura bakma.
Turn left.
Bakın motosikletçi şeyi, bak bak. Ducati diyor. Dur nerede?
You are driving in the wrong direction.
Aa bakın Ducati.
Turn around when possible.
Güzel. Tamam boş ver. Aa bir tane daha marka varmış. Ne lan o?
Turn right.
Neyse biz yarışımıza gidelim. Boş ver. Bak vakit zaman kaybı olmasın. Salak ne yapıyor? Aha geliyoruz lan, yüz seksen metre kalmış. Oh be. Sonunda lan.
You have reached your destination.
Katıl. Oh.
Well, it's whenever you want, Miami.
Aa B Miami.
It's recorded.
Bunun mağazası mıymış lan bu?
Well, there's no point in obsessing over this defeat. Minor setback. Trivial in the long run. Big news is that my new clothing line, Be Miami, is coming soon. Oh, Daddy will be so proud of me. Ciao, everybody. I'm off to do some shopping.
Geçenki, önceki e, turnuvada yaşanan olayları boş verin. Şimdiki yarışımıza bakacağız falan diyor. Bu sefer ben birinci olacağım diyor yine. Neyse ben biraz daha alışveriş yapayım falan dedi. Şimdi e, hangisini yapalım sorusuna şunu yapak. Ne diyorsunuz? Hadi başlayalım. Sonuçta çoklu yarış, kalabalık yarışı. Kalabalık yarışı ne ya? Ee, ne deniyor lan buna? Klasik yarış işte. <laughs> İlk giden kazanır temada.
And we're off for a new competition of Solar Crown.
Ya he he.
Good luck to all of you, and I'll see you at the finish line.
Oha benim araba sesi de buradan geliyor. Bak şuradayım. Aynen. Ters kesici yapmaya çalışıyorum. Adam. Oo adam var lan. Adam. İsmine bak. Helal olsun. Adam mısın lan sen?
Lan Mayo. Mayo ne ya? Bak selektör yapıyorum sana bak. Çekil önümden salak. Bilerek çekilmiyorum. Yürü git lan. Değme arabama. Bırak. Değme dedim ya. İnadına de. Patates. Bu nasıl viraj? Bak Lancia işte. Lancia farkı. Hop yanına kardeş. Oy. İyi anladım ha. Dört çeker arabayla. Rally aracıyla. Ha bu arada bu araba e, homologation bir araba. Yani e, homologation ne demek diyorsanız mesela bu araç Lancia Delta'nın yani bir rally aracının homolog versiyonu. Rally'de arkadaşlar e, şöyle bir kural var yani o zamanlarda. Yani eğer siz bir rally arabası yaptıysanız onun e, böyle bir limiti vardır. Mesela yüz adet bunun trafiğe çıkılabilir versiyonunu yapmanız gerekir. Ve bunlara da homologation arabalar deniyor. Ya homologation deniyor. Bunun Türkçesi yok sanırım. Direkt homologation diyorsunuz. Homologation öyle miydi? Sanırım öyleydi. Evet. Allah lan niye freni çektim? Oo adamlar yedi saniye fark atmışız. Ne kadar tatlı yarış lan düz yollarda. Oh bas gaza gitsin kardeş. Bu arada Lancia arkadaşlar Fiat grubunun aracı. Yani e, e, yani kötü bir araba değil Lancia. Aslında yani Lancia e, rallilerde ciddi başarılar elde etmiş bir araba. Okum niye orada gözüküyor ya? Okçum çekilir misin? Teşekkürler. Evet ilk yarışımızı hemen nakit. Evet on puanımızı aldık. Devam. Gönder kardeş gönder ikinci yarış. Hop gel bakayım. Ha süreli. Süreli mi? Aynen. Gel. Bunlar biraz sıkıcı oldu. Çoklu olunca en azından şey engelleyebiliyorsun adamları falan kaza yaptığında.
Get ready, folks. This could be the turning point of the championship.
Engelleyebilirsen.
Today, there's no room for errors. This is a race against the clock.
Aynen. iki dakika yirmi sekiz saniyede gel kardeş diyor. Gel kardeş. Bitti. iki dakikalık bir yarışmış. Güzel. Birinciyiz. Allah. Ne gömçürdük lan öyle. Evet. iki bin beş yüz dolar veriyor bu sefer. Hmm, beş yüz dolar daha fazla. Güzel. Nakit abi. yirmi puan olduk. Devam. <clears throat> Kaç puanımız var? Gönder gelsin. Kaç T L'miz var? Şu anda yetmiş dört bin dolarımız var. Oo, güzel güzel güzel. yetmiş dört bin dolar. Gönder gelsin. Ne lan bu? Turlu yarış. Yani klasik yarış işte. Bildiğimiz. Önden geçmeli. Önden geçmeli. Önden geçmeli yarışlar.
The Solar Crown is now in full swing.
Hayır, hoş geldiniz.
Suspense is at an all-time high. Who will win this race?
Bu ne lan? Ha ne? Amerikan arabaların mağazası mı ne açılmış? Ne lan o? Adam var arkamda. Adamsın adam. Lancia alsaydın. Lancia daha iyi kardeş. Paran mı yetmedi? Aga be. Güzel bir dönüş. Mükemmel bir atlayış. Turlu yarışmış bu da. Circuit yarışı. <clears throat> Olsun. Bu oyunda Circuit Market çok eğlenceli. Bence bu oyunu yükleyin arkadaşlar. Ben bunu nasıl indirilir videosunu falan da çekerim. İndireceğinizi, nasıl indireceğinizi de gösteririm. <clears throat> Birazdan yak gidelim be. Hadi işten sürek. Allah çok bastım. Dur bir dur. Şu virajı alayım da. Oo bak içe girince sesleri de falan da değişiyor ha. Turbo sesine bak. Çok iyi lan. Şey, ee, bunda direkt tıs diyor turbo sesi. Ses içi ayarlamak için ne yapmamız gerekiyor? Bakın zaten rally aracı olduğu belli yani içten falan. İnsan anlıyor. Neyse biz dışarı sürek. Öyle alışmışım ben ya. Drifto, drifto. Devam ki.
Bu yarışta böyleydi. F P S ne o kadar düştü lan, on sekiz F P S falan veriyor. Dur şurada. Abi oraya ne gidip çarpıyorsun? Neyse iki bin beş yüz dolar kaptık yine. yetmiş altı bin beş yüz dolarımız vardı sanırsam. Ya, yanlış görmediysem. Toplam otuz puandayız ve devam ki. O ses neydi lan öyle? Araba geçti yanımdan. Aynen yetmiş altı bin beş yüz dolar. Evet. Bu ne lan? Gel bakayım. Fotoğraf makinesi var lan. Ha şey bu şey. Ee, ne deniyordu? Need for Speed'lerde falan vardı. Böyle bir checkpoint var. En hızlı geçen o checkpoint'ten en hızlı geçen
Live from the starting line for a new challenge of Solar Crown.
en yüksek puan alan ortalama oluyor.
Who will win today? The bets are on.
Hız ortalaması. En yüksek hız ortalaması yapan kazanıyor. Checkpoint'ler var. Orada en hızlı geçen kazanıyor. bir, iki, üç falan. Ha, checkpoint'ler onlar. Hadi gidelim Osman. İleriden ikiye döneriz abi. Nikita abi. Allah. Neye çarptım? Allah Allah. Oğlum. Neye çarpıyorum lan ben? Ne oluyor ya? Ne oluyor lan? Abo. Bu virajı iyi dönmem gerekiyor. Gayet güzel döndüm. Hadi oğlum bastır. Yüzüstü yap. Hadi iki yüz, yüz, iki yüz. Güzel, güzel. İdare eder işte. Eh işte. üçe gideyim. Oradan Allah. Adam yapma adam. Adam, adam mısın sen? Aa, iyice batırdım. Abo. Biraz geriye giderek. Hadi oğlum. Abi yüz yap. Hadi yüz yaparsın. İtalyan klasik arabalar açılmış. Kilometremi görmüyorum. Kaç yaptık? doksan yedi. Lan oğlum sağ tarafı kıracaksın direksiyon. Allah'ım ya Rabbim ya. İkinci şu anda. Hadi hadi hadi. Burada ben iki bin beş yüz dolar almak istiyorum. Abi. Ha, buraya yapmışız zaten, tamam. Şuradan. Bu nasıl bir dönüş ya? Oğlum ben neye çarpıyorum ya? Ya kafa atacağım ben böyle işe. Adamlar çıkın önümden, çıkın. Çık çık. Aa ne oldu lan adama? Ananı yerim senin. Oo. Çarpıyordum. Çık. beş kaldı. Hadi beş. Yapma. Tamam, birinciyim şu anda. Birinciliğim elden gidebilir ama. Devam ki, devam ki, devam ki. Dörtte kötüyüm bak. Dördü bir tekrar deneyeceğim. Önümden çıkın. Çıkın kafa atarım bak. Çıkın. Çık. Çık. O ne lan öyle? Opel mi ne diyor artık neyse. Şimdi üç kötüymüş. üçe gidiyoruz.
Güzel dönüş. En azından bir yere çarpmadım da yol dışına çıktı. Burada penaltı falan yok. Ah bir güzel dönsem. Dur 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 şurayı geç. Şurayı geçeceğim ben. Geçeceğim. Hadi Lancia. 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 Aa! Neyse birinciyim. Oh. Güzel. iki bin beş yüz dolarımızı kaptık. on puanımız kaptık. Toplam kırk puan. Nakit abi. Devam ki. Güzelmiş lan bu yarış. Eğlenceli. Şu üçü de yeşil yapamadım ya. Üçünü de en yüksek puanı da ben yapmadım ama olsun yine de birinci. yetmiş dokuz. Paraya bakın hele hele. yetmiş dokuz bin dolar. Dolar. Türkiye'ye çevirsene lan bunu. yedi, yedi ile çarp bakayım. Bu bence şeylerde çok para var gençler. Bu ne, ne, ne deniyor lan? Yarışlarda falan baya nakit güzel paralar çıkıyormuş. Yarış başı iki bin beş yüz dolar nedir lan? Hadi iki bin dolar olsun. yediye çarp. yedi on dört bin T L. <laughs> Şu an rahat yüz bin T L falan götürdük yani.
And we're off for a new competition of Solar Crown. Good luck to all of you, and I'll see you at the
Ah şöyle bir boş yapmasalar. Hadi başlayalım. Evet normal yine standart yarış. Gönder gelsin. Sal bizi. Araba iyi ya. iki bin beş yüz devirde kaç milimetre tork yapıyor? üç yüz milimetre tork yapıyor. Aynen. İçeriden oynayak lan. Biraz ses dinleyek be. Çarpma. Oh oh oh. İyi iyi tamam. Devam. Bas gaza. Ya baba egzoz sesini duyuyor musunuz? En azından araç e, arkaya atmıyor. Mustang olsaydı şu an spin atmıştı. Veya Lotus. Yok lan Lotus daha çok spin atıyor. Mustang daha mı? Mustang daha, Lotus daha hafif. Mustang de spin atardı orada. Dur dur dur. Biraz yavaşla lan. Hayvan gibi girme şunlara ya. Kendi kendime konuşuyorum ben. Harbi öyle videolarım izleniyor mu Allah aşkına? Videoyu izleyenler like atsın da izlendiğini anlayayım bari. Like atın lan. Bunu kim duyar ki acaba? Alo, duyuyor musunuz lan beni? Oko. Of of ne güzel döndük ama çok yavaşladım be. Bakayım arkama. Arkam mis gibi. Oh. Kebap. Şuna bak. Adam aramızda yüz metre mi ne fark var? iki yüz yüz pardon. Önüne baksana mı? O ona çarpmadım değil mi? Çarpmadım. yedi turluk bir yarışmış. Zaten on, on turu bitti. Yapma, yapma. Ee, yapma, dur dur dur.
yedi yüz altı yüz metre kaldı. Güzel güzel. iki dakika sürmüş bu yarış. Video kaç dakika oldu lan? Videoyu unutuyorum anasını ben ya. Oyun o kadar güzel ki. Bak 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 sesi dinleyin. Mükemmel bir sesi var ya. E, birinciyiz. iki bin beş yüz doları kaptık. Ee, devam devam. elli puanımız oldu. Güzel güzel güzel. Güzel. Devam ki. Kaç? seksen bir bin beş yüz dolar. Abu bayağı iyi para kazanıyoruz ha. Nakit abi. Oğlum video yirmi iki dakika olmuş lan. Ben hala çekiyorum. Neyse şunu bitirek de. yirmi beşe tamamlayalım. En fazla ne kadar sürebilir ki bu yarışın arkası? Dur bakayım. Süre yarışı mı bu? Hadi.
Favorite drivers, Miami.
Güzel bir yarışlar eğlenceli oluyor. Başla. <clears throat> Merhaba. Yine yarış ve yine biz. Yine öndeyim ben. <laughs> Oyunun zorluk seviyesi artmıyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani hard, easy gibi bir şey yok. Kendisi ayarlıyor otomatik olarak. Ne güzel dönüyorum ya. Aman aman nazar değecek şimdi. Allah korusun, Allah korusun. Of. Bu yarışta bir şeyler olacak abi. Ben hissediyorum. Şuradan geç. Penaltı yok zaten. Aa, ne oluyor? Ben demedim mi? Bak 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 demedim mi? Neyse en azından birinciyiz. Bardağın dolu tarafından bakmayı öğrenmeliyiz gençler. Bir egzoses duyak mı? Bak bak bak. Pata çata pata çata. Pata çata pata çata pata pata. Ben eş geliyorum. Oh, sahil kenarına durdum. Mis gibi. altmış yedi bin dolar. Ee, turnuva bitti. Hadi bakalım. Kupayı alma zamanı. Toplamda altmış puanda nakit paralar böyle çukka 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 para topluyorsun. Maşallah maşallah.
It looks like Miami has found someone to give her a real challenge, and she's none too happy about it.
İkinci kupamız.
What an incredible victory!
Kupayı öpmek nedir ya? Sevgilisi sanki. Annesi babası. Annesi babasını öper de kupayı öper.
It's Miami.
Teşekkürler, teşekkürler.
You got lucky in the last championship, and now I bet you think you're special. Well, how about a small challenge between the two of us? I'll put my car at stake.
Şimdi bak bu kadın diyor ki bize. Sen şimdi iki tane Bir e, turnuvayı kazandın. Sen bunları şansla yapıyorsun. Ben senden daha iyiyim. Gel lan teke teke diyor. Beni yenemezsin diyor. Bak iki kere yenildin. İki turnuvada yenildin. İki turnuvanın içinde altı tane var. Tam on iki yarışta yenildin. Daha ne istiyorsun? Altımda Lancer var benim. Senin altında geziyorsun. Şey alıyorsun. Mustang alıyorsun. Neyse. Gel kapışak diyor. Bunu da bir sonraki bölüme yapalım arkadaşlar. Ve bu arada sekiz yüz doksan sekiz kilometre gitmişiz lan. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu kadar. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.